Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, biliyorsunuz ki videolarımızda bazen e, daha az ses gelebiliyor, sallıyorum. yüzde yüzü alıyorsunuz. Girelim bir videoya.
Bir videoda merhaba arkadaşlar.
Sallıyorum bunu.
Bugün sizlerle bilgisayarımı nasıl hızlandırırım bir
Mesela arkadaşlar bunu yüzde yüzü alıyorsunuz ve gördüğünüz gibi biraz az ses geliyor, tabi o sizin kulaklığınıza bağlı. Ee, bunu bir nebze olsa da nasıl yükselteceğimizi göstereceğim. İki tane yöntem göstereceğim. Birincisiyle başlayalım. Ee, eğer bir e, Asus anakart kullanıyorsanız siz de burada gördüğünüz bir dakika, burada gördüğünüz gibi ok tuşu var. Gizli simgeleri göster. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi hoparlör var. Hoparlöre sağ tıklayıp ses yöneticisi diyorsanız, eğer bu sizde varsa, gördüğünüz gibi Asus anakartlarında. Ee, ondan sonra bir sonraki işlemimiz hoparlör kısmına gelmek. Hoparlör kısmında hoparlör yapılandırmasını stereo seçin. Ondan sonra buradan ses efektine gelin arkadaşlar. Ses efektine geldikten sonra altta equalizer var. Equalizer'a tıkladıktan sonra burada sizde bas olabilir, kulüp, canlı ya da yok olabilir. Siz bunu yoksa yok diyelim. Burada gördüğünüz gibi ayarlama şeyleri var. Buna tıklıyorsunuz ve bunu arkadaşlar en üste çekiyorsunuz. Şöyle ben çekeyim. Ben de hazır ama ben yine yapayım. Böyle en üste çekiyorsunuz arkadaşlar bunu. Hepsini. Çektikten sonra bunu kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Kaydet dedikten sonra buradan bir isim koyuyorsunuz ve ilk ismi koyduktan sonra her zaman buradan bu profili seçebilirsiniz. Mesela benim profilim bu. Ben bunu seçmişim daha yüksek ses çıksın diye. Bunu kapatıyoruz. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz de eklenti. Google eklentisi. Google'da ilk önce Chrome web mağazası yazıyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Chrome web mağazasına gelip buradan uzantılara geliyorsunuz. Uzantılarda buraya Volume Controller yazıyorsunuz arkadaşlar. Volume Controller yazdığınız zaman zaten burada gördüğünüz gibi seçilenler var. Ses denetleyicisi Volume Controller. Bunu Chrome ekle diyorsunuz arkadaşlar. Uzantıyı ekle. Daha deminki sesi hatırlıyorsunuz nasıldı. Gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz diyor. Ee, bunu sadece YouTube'da yap, yani sadece YouTube'da çalışıyor diye bir şey yok. Herhangi bir Chrome üzerinden bir videoda çalışıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim videomuza. Ben sessiz olacağım. Sessiz net duymanız için. Açıyoruz. Açıyorum videoyu. Yavaş yavaş yükselteceğim. Olsa da onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, bu
Çözümüne kanalımın ilk videosu olacak. Böyle bilgilendirici videolar, sizin işinize yarayacak videoları size paylaşacağım. Hemen geçelim. Öncelikle ne yapacağız?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir ses artışı oluyor gördüğünüz gibi. Ee, tabi siz de kulaklığınızda bu ilerledikçe cızırtı gelebilir. Ben cızırtı gelmiyor benim kulaklığımda. Ee, bu sizin kulaklığınızın sistemine göre sallıyorum, e, otuz liralık elli liralık bir kulaklıktır. Kötüdür. Şey olur. Adı neydi? Cızırtılı olur. Ama buradan tabi cızırtı istemiyorsanız bir ses seviyesini tutturarak cızırtıyı da giderebilirsiniz. Ee, dediğim gibi ben en yüksekte kullanabiliyorum.
Öncelikle arkadaşlar bu
Sallıyorum arkadaşlar, bir şarkı açtınız. Daha iyi dinlemek istiyorsunuz. Yani bu eklentiyle daha şiddetli, daha yüksek sesle şarkı dinleyebilirsiniz. Ee, göstereceğim şeyler bu kadar da. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. İyi